Murat Muratoğlu'nun köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Az gittik, uz gittik, geri gittik. Yıl iki bin on altı, Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek, şu anda cari açık milli gelirin yüzde dördüne tekabül ediyor ki bu hiç sürdürülebilir değil, diyordu. Yani, böyle devam edemeyiz, edersek batarız. Mehmet Şimşek tekrar göreve geldi. Batarız dediği o rakamlar artık Türkiye için başarı hikayesi. Keşke oraya indirebilsek cariyi. Bu yıl sadece ilk dört aylık cari açık otuz milyar dolara yükseldi. Mayıs ayı gelecek, o beterin de beteri. Durum iyileşse, turizm patlasa, paralar aksa bile yıl sonu elli beş milyar dolardan aşağı olmaz ülkenin cari açığı. Milli gelirin yüzde beş virgül beş yüzde altısı anlamına gelir ki bakalım Mehmet Şimşek bu tabloya ne diyecek? Zira yaratılan bu rezaleti açıklamaya kelimeler yetmez. Vay be Nebati, ne hale sokmuşsun Türkiye'yi. Yıllık elli yedi virgül sekiz milyar dolar farkın meali senin yönettiğin yöneteceğin ekonominin halini anlatıyor. Sen milyon, milyar ne anlatıyorsun? Nasıl olsa anlamıyorlar. Arttı, lafını görünce millet direkt memnun oluyor. Artan ne diye sormuyor. Anadolu irfanı ne deseler alkışlayacak zaten onları. Cari açık ülkenin dış dünya ile arasındaki net gelir gider farkından oluşuyor. Ticaretin kuralıdır. Gelirin giderinden fazla olacak. Kazandığından fazlasını harcarsan borçlanırsın. Borçların artarsa zorlanırsın. Sonunda kepenk kapatırsın. Ülke dükkan değil, kepenk kapatamayacağına göre ne oluyor? Vatandaşları fakirleşiyor. Futbol takımları için, oyun düzeni yanlıştı, derler ya, bizimki de o hesap. Sistemsel hatalar vardı. Ekonomi tamamen yanlış kurgulandı. İthalata dayalı bir ekonomide karar kılındı. İthalat borçluluğu artırır. Döviz kuru yükselirse borçların ödenemez hale gelir. Üretim ithalata bağlı olduğu için o da sekteye uğrar. Diğer yandan rezerv belli, harcanacak döviz neredeyse bitti. Döviz olmazsa ithalat olmaz, cari açık zaten verilemez. Al sana cari açık düştü işte. Çarklar nasıl dönecek? Onu hiç düşünme. Şirketler çalışamayınca ne olacak? İşçi çıkartacak. Hadi be. İhracatçının, turizmcinin döviz kazancının yüzde kırkına el koyma formülü belli ki çözüm olmuyor. Peki iş nereye gidiyor? Hukuksuzluk, adaletsizlik, demokrasi yetmezliği, yönetimde keyfilik, siyasi istikrarsızlık, kendinden olmayanı cezalandırma, içeride ve dışarıda güven azalışı, ileriye yönelik beklentilerde bozulmadır, Türkiye ekonomisini karartan ekonomik göstergeler sonrasında gelir. Yol aldığımız falan yok. Bir çemberde dönüp duruyoruz. Ve o çember her geçen gün biraz daha daralıyor.
Bu yazı Murat Muratoğlu'nun on dört Haziran iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.